Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, dünden dün, dünden inşaatta şapattık arkadaşlar. O yüzden biraz yoruldum. Bugün dağ gezisi yapacaktım ama e, gidemedim yorgunluktan. Böyle bir köpeklerin canı sıkılmasın diye gezintiye getirdim. Yeter, harmanı soktun oğlum, harmanı soktun, yeter. <laughs> Arkadaşlar şimdi Yavuz Dede burada yatıyor. Hançer. Bakın. Şu beyaz evin önünde bir dişi köpek var. Şu anda gitti onu sıkıştırıyor. <laughs> Dürzü. Tam bir dürzü ya la. Ha böyle dişi bulacağım diye başını belaya soktu ya. Dürzü. Ha bak sesleri geliyor. Arkadaşlar hançeri bekliyoruz ama <laughs> dürzü şu ileride gelmiyor. İlla diyor dişinin yanında duracağım diyor dürzü. <laughs> Arkadaşlar hançer biraz daha bekledim burada. Şu anda çıktı bu tarafa. Gel oğlum gel. Gel paşam gel. Vay dürzü vay. Niye dürzülük yapıyorsun oğlum sen lan?
Gel gel. Bak hançer. Aa böyle yapıyorsun bak, gidiyorsun dayağı yiyorsun geliyorsun dürzü. Gel buraya. Şuradan inelim aşağıya. Kalenin altındayız arkadaşlar. Kayaların duruşuna bakar mısınız? <laughs> Gel oğlum gel. Yavuz dede. Bu dürzü var ya aynı ergen çocuklar gibi. Buna kızana mı geldi yoksa dürzü? He? Hey hey. O kızana gelmiş herhalde arkadaşlar. Tam hançerlik o zaman. Ben onu korsan elinden alayım. Hançere şey diyeyim. Yoksa hançeri tut, tut, zapt edemiyoruz arkadaşlar. Vallahi zapt edemiyoruz. Yavuz dede yoruldu. Arkadaşlar Suat kardeşimle tarla sürmeye geldik. Davarına karşılaştık. Şöyle dedim size biraz görüntü alayım. Anam vay. Vay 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 vay. He bu far kırılmış bacana. Ağacın dalına denk geldi. Ha, bizim dişi de burada. Gel kızım. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Gel bakalım gel. Gel. Dürzü. Dürzü. Ne yapıyorsun? Ha? Şu mu tehlikeli? Şu. Ben, ben mi tehlikeliyim o mu tehlikeli bacana? Ha? <laughs> Aferin size. Böyle kral. Ha tarla sürmeye geldik. Tarla sürmeye geldik.
Ha, ne var var mı?
He şura.
Şura şura.
Düşme ha.
Düşmem düşmem de.
Ha yılların çobanıyım ben de. Düşer miyim de. <laughs> Vallahi.
Daha öyle yaşlanmadım.
<laughs> He merhaba.
Yavaş yavaş yaşlanmaya başladı. Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür.
Allah iyilik versin abi.
Hı? Yoruldun mu? Ben motorun üstünde duruyorum. Motorla sürüyor da motor sürüyor. Ben sürmüyorum.
Motorun arkasına köpekler de atıp da gelseymişsin.
He.
<laughs>
<clears throat> Buraya mı? Evet, buraya mı yukarı? Ne ekeceksin sen buraya?
Eşyamız da güzelmiş maşallah. Kaçma kaçma gel.
Ne diyorsun beyaz? Ne diyorsun lan dürzü? He? <laughs> Aferin sana, dur. Dur. Gel. Hançerin daldığı köpek arkadaşlar davardaki. <laughs> Atla. Atla bakayım gel. Gel. Gel lan. <laughs> Hayvan oğlu hayvan. Sen bir süs köpeğisin, davar köpeği misin buralara geldik? Ha? <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Arkadaşlar Şevket'i ziyarete geldik. Şevket. Hangisiydi bacanak la?
Şu şu.
Şule.
Hmm.
Aha, Şevket. Gel. Gel bakayım bir gel.
Şakir.
<laughs> Şakir'den mi var? <laughs>
Şakir.
Arkadaşlar buna, bunlar güdeceğim mallar.
Neredesin Şakir?
Gel. Gel.
Bunlar dana değil.
Ee,
Şakir. Şakir. Neredesin Şakir?
eşyam da orada arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Gözükürse. Arka, arkada.
Şakir.
Ç, ç, ç.
Şakir nerede? Uyuyama kaldım ya.
<laughs> Şevket.
Şevket.
Şevket. Al. Şevket. Şevket. <laughs> Şevket dilini uzatıyor Şevket. <laughs>
Şakir.
Öyle.
Şakir.
Ha.
Oraya gelmiyor lan şerefsiz.
<laughs>
Şakir.
Burada varlar arkadaşlar. Şurada da büyükler var. Şöylece. Çık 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 çık. Tarlayı bitirdik geldik. Bu kar, karma karışık bir video oldu arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi tarladan geldik arkadaşlar. Korsan. Ben biliyorum arkadaşlar bu hazırlık yapıyor dedim ya. Terzi. Ne var? Hemen hırr. <laughs> Çekil. Çekil oradan. <laughs> Üşüyor mu? Yanıyor mu? <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben bak şimdi arkadaşlar aynı bozoya yaptığını bak gördünüz mü? <laughs> Neyse arkadaşlar ben e, hançere o dişiyi yakalamam lazım. Yoksa korsandan dolayı uğraşıyoruz. Bu, bunun kızanı bitti. Korsan sıra ona getirdi sırayı. <laughs> Gel hançer. Arkadaşlar bugün videomuz da böyle olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.